Özür dilerim, çok özür dilerim.
Yok yok. Ya ben doktorum, anladım.
Yani biliyorum, biliyorum ama bu bizi yormuyor.
Kafanı yorma. Yok yok, bir şey olmaz. Yok.
Çok, çok özür dilerim. Hoş geldiniz, safa geldiniz.
Yok. Sağ ol. Yok yok. Ya üzülmeyin, üzülmeyin.
Allah çok üzüldük.
Ya hasta ol, yapacağımız bir şey yok.
Biliyorum, biliyorum. Bilerek yapmadı.
Yok bir şey yok, bir şey yok.
Kesinlikle, kesinlikle bilerek yapmadı. Sadece vicdan
Üzülme, üzülme, üzülme.
Tamam biliyoruz.
Çok teşekkür
Başkanım
Üzülme, üzülme.
ederim.
çok özür diliyoruz ya.
Yok kardeş, bir şey yok.
Psikolojik sorunları var ya.
Ya biliyorum ben. Ya ben doktorum, anladım, merak etmeyin.
Özür diliyorum başkanım. Daha geçen hafta Adana'dan gelmişiz. Çok özür diliyorum ya.
Merak etmeyin, bir şey yok, üzülmeyin.
Tamam canım benim, hadi. Hadi arkadaşlar, hadi.
Cümleten iyi akşamlar arkadaşlar.
Dün Yaylıca'da gerçekten çok güzel bir kalabalık vardı ve coşkulu bir kalabalık vardı. Konuşmaya en son ben çıkmıştım. Çıktım, konuşmanın tam ortasında bir tanesi beni itti. Ailesi, kız kardeşi oradan baktı kardeşi, dedi ki başkanım kardeşim ruh hastası dedi, tedavi görüyor dedi. Ben o arada çıktım tekrar platforma. Dedim lütfen kimse dokunmasın. Bu kardeşimiz rahatsızmış. Biz mitinge devam ediyoruz. Bu arkadaşımıza anca yapacağımız tek şey düzenli tedavisini yaptırması, işte doktora gitmesi, kontrollerini yaptırması ve ailesine yardımcı olmaktır. Başka yapacağımız bir şey yok. Yani bu olay başkasının da başına gelebilirdi. Ben olayda bir kasıt aramıyorum. Bu kardeşimizin tedavisine destek olacağız inşallah. Annesi de zapt edemiyormuş. Çünkü ilacını içmediği zaman bu arkadaşımız işte istem dışı hareketler yapıyor. Normal insanlar yapmadığı hareketleri. Böyle bir insan, aklı sağlığı yerinde olmayan bir insan için de bir doktor olarak benim yanlış konuşmam doğru olmaz. Orada biz bu kardeşimizi sahiplendik ve tedavisine de destek olacağız. Ailesi de çok üzüldü zaten. Oradaki bütün Yaylıca halkı çok üzüldü. Birçok, yani hemen hemen hepsi başkanım işte bu işten çok üzüldük, özür diliyoruz falan dedim. Özür dilemeyin, bu arkadaşımızın aklı sağlığı yerinde değil. Biz o işi unuttuk, seçime odaklandık. 9 gün kaldı. Bu 9 günü düzgün çalışarak geçireceğiz. Hatay'a, Hataylı'ya kendimizi yaptıklarımızı, yapacaklarımızı anlatarak geçireceğiz. Bizim başka yapacağımız bir şey yok. Tabii ki seçim sonucuyla ilgili de hiçbir şüphemiz yok, tereddütümüz yok. Seçimi alacağız.